Bak şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ben şuradan pay biç. Diyelim ki ben üfürükçüyüm. Nefesim çok kuvvetli. Değil mi? Şimdi ne istersin? Yani ne istersin? Gideyim İngiltere kraliçesi olayım derim abicim. Daha ötesi var mı dünyada yani? Ha tacını tak otur. E şimdi var mı bir tane üfürükçü İngiltere kraliçesi olan? Yani o yüzden biraz da bir akıl var, mantık var. Bir gittiğiniz zaman adama bir bakın bakalım o kendine ne yapmış, size ne yapsın? Yani niye beni de hiç dinlemiyorsunuz? Yapmayın arkadaşlar ya.
Tamam.
Yani en son üfürükçü bak Bedriye'de Hüseyin çok güzel çekti onu yani.
Yağmurla Damla'yı onun yanına bırakmam.
Adam kanallara atladı kaçtı.
Yağmurla Damla'yı onun yanına bırakmam.
Bırakma zaten.
Büyücünün önde gideni.
Şimdi bak Derya'cığım sen de demişsin ki Berkan'a. Şimdi Berkan da hattımızdaymış. Berkan günaydın.
Esra Hanım bize şey yardım eder.
Berkan günaydın.
Alo.
Günaydın sana da.
Günaydın abla.
Şimdi ben senin patronuna da teşekkür ediyorum. Berkan'ın çalıştığı yerin patronuna. O aklı başında bir adam çıktı. Zaten alelacele Derya'yı otobüse bindirdi, gönderdi. Diyor ki Derya diyor bizi de kandırdı. Derya bize bekarım dedi, evliyim demedi. Çocuğun da başı belaya girecek dedi. Berkan da 24 yaşında. Sen de demişsin ki arkadaşlarımıza ben boşanayım annemin yanında tekrar Berkan'a geri döneyim. Öyle mi istiyorsun?
Berkan gelip şey yaparsa istemeye.
İstemeye gelirse.
Evet.
Berkan sen gelip istemeyi düşünüyor musun Derya Hanım'ı? Düşünüyor şimdi Berkan. Berkan?
Hayır, hayır, hayır. Ve
Berkan. Beni duyuyorsun değil mi çocuğum? Berkan.
Ses soluk kesildi Berkan'da.
Berkan istemeye geleceğim mi dediği zaman Berkan bir dona kaldı. Heh, sen gidip isteyecek mi Derya'yı annesinden?
Hayır, ben annesinden istemem.
Efendim?
Hayır, annesinden istemem.
Hayır istemezsin.
Aynen.
Heh. Yani annesinden istemezse kaçıp gelirse 3 gün kalsın senin yanında ama istemeye gelince istemiyorsun yani. Değil mi çocuğum? Bu da 24 yaşında, bu da küçük. Bak Derya görüyor musun? Hani böyle şey yapıp 14 yaşında kız gibi istemeye gelirse annemden falan yapıyorsun ama bak çocuğun da niyeti bu, gör niyetini diye sana söylüyorum.
Gördüm. Duydum.
Hı? Sor Berkan'a hani sana ne demişti, isteyeceğim mi dedi.
Berkan ne diyorsun?
Anlamıyorum. Ses gidip geliyor.
Tamam, ses duyduğun kadarıyla diyor ki Derya ne diyorsun diyor.
Ona kalmış bir şey.
Hı?
Ona kalmış bir şey.
Ne ona kalmış?
Yani o isterse ben de isterim. Sıkıntı yok.
Ya siz sosyal medyada yazışıyorsunuz, konuşuyorsunuz ya. Mesela bu tarzda mesela ne yazıştığınızı ve ne konuştuğunuzu çok merak ediyorum. Şimdi biz Berkan'la ikimiz yazışsak ben yazacağım, yazacağım, yazacağım bu ha o diyene kadar zaten insanın canı sıkılır. Ne konuşuyorsunuz siz? Böyle mi konuşuyorsunuz sosyal medyada da?
Yo, yazışarak sesli.
Tamam sesli konuş mesela, konuşuyorsun böyle mi cevap veriyor sana?
Ya biraz utandığı için çekindi herhalde.
Derya seni kaçırırken sen oraya gittiğinde seni misafir ederken diyeyim hadi kibarca utanmamış da bu kadar olayda utanmamış da şimdi mi utandı? Bunun verilecek iki tane cevabı var. Ya ben Derya ile yoluma devam etmek istiyorum. Derya'yı gelirim boşanırsa böyle böyle bir hayat kurarım. Ya da bu ilişki olmaz diyecek. Evet ya da hayır, bu kadar.
Yani Berkan sen de niyetini söyle ki çünkü bu Derya'nın da şu anda bak annesi diyor ki gelsin benim yanımda boşansın. Ben diyor Deniz Hanım Derya'ya kucak açıyorum diyor.
Hayır hayır ben Nigar Hanım gelmesin ben vermem. İki tane torunum hayır. Öylesiye benim yanımda durursun Nigar Hanım. Ben vermem.
Tamam aynı şeyi söylüyorum, aynı şeyi söylüyorum.
Ben elinde tutacağım. Hayır Nigar Hanım kurban olam. Hayır vermem yanımda dursun.
Aynı şeyi söylüyorum. Deniz Hanım yani sen kızına kucak açıyorsun benimle kalsın diyorsun.
Evet ben de kalsın ben.
Tamam ama Derya Berkan onu gelip senden isteyeceğini sanıyor. Berkan da cevabını versin ki bu da senin yanında otursun diye söylüyorum işte.
Hayır gelmesin hayır istemiyorum hayır. Ben kızımı böyle sıkı sıkı tutarım dursun yanımda. Hayır Nigar Hanım kurban olam.
Yavrum
İki tane çocuğum var.
Derya da bu cevabı Berkan'dan duysun ki
ben de aynı şeyi söylüyorum da.
Ama ben Berkan'dan duymak
Duy.
olay tamamen hani ne yapacağı konusunda bir netlik kazansın.
istiyorum.
Boşansın gelsin evimde otursun. Benim bir dilim ekmeğim yok mu?
Bak duydun mu Derya?
Anacığım.
Bir dilim ekmeği buluşurum ben de yerim o da yer. Koca herkes bağlansın şeyde ben nasıl ne biçim ağlayayım ne biçim.
Haklısın. Ben de aynı seninle aynı fikirdeyim ama Derya Berkan'la gene gitmeyi düşündüğü için Berkan'dan cevabını alsın diyorum. O yüzden Berkan'a soruyorum. Ne oldu, Berkan kapadı mı? Berkan, heh.
Buradayım.
Bak Derya'ya net fikrini söyle.
Cevabın ne Berkan? Cevabını söyler misin?
Hayır ben istemiyorum.
Tamam.
Duydun mu Derya?
Duydum.
Ne diyor?
İstemiyor.
Heh.
Neden kanına gitti, neden aldı gitti? Adı şeydi bana gelsin dedi.
Tamam sus.
Niye bana gelmedi Derya, neden gitti?
Tamam ya sus.
Adı da şeydi.
Yok hayır ya sus.
Millet her şeyi bir her yer bir kafa çıkartıyor.
Yani bunu yanlış anlama. Bu seni reddetmesi falan durumu değil. Anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı senin onurun da kırılmasın. O değil. Bak bu çocuk 24 yaşında. Konuştu oradaki herkes de ona, ne yapıyorsun dediler. Derya sana yalan söyledi de geldi dediler. Ne zaman boşanacak iki çocuklu kadın nasıl evleneceksin dediler. Berkan da biraz gerçeklerle yüzleşti. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Annen de diyor ki gelsin alsın çocuklarını ben bakarım diyor.
Ben bakıyorum.
Sen şimdi Berkan gene beni çağıracak diye anneni yüzüstü bırakma diye ben Berkan'dan bunu duymak istedim. Anlatabiliyor muyum?
Tamam sağ ol Nigar Hanım, Allah razı olsun Nigar Hanım.
Anladım.
Kurban olurum ben sana. Ben sana hastayım vallahi bak.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Vallahi Nigar Hanım senin şeyini bir tesiye ben senin televizyonun başında kalkmıyor.
<coughs> Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Senin şeyine baka baka tencere yemeğini yaktım da çöpe atıverdim. Ben seni hastayım vallahi Nigar Hanım, kurban olurum ben sana.
<laughs> Göndereyim ben sana tencere.
Hoca Türkiye duysun. Sen olmasın bu çıkmaz dedi. Kötü yola da gidebilir dedi.
Göndereyim ben sana tencere.
Başka yerlere de götürür dedi Nigar Hanım.
Tamam.
Nigar Hanım ben sana başvurdum geldim.
İyi yaptın Derya'cığım.
Sen bana yardım et, Allah senden razı olsun Nigar Hanım.
Hepimizden.
Herkes benim üstüme geldi. Herkes beni bastırdı. Herkes beni deli de dediler. Safsa sandılar.
Vallahi Denizciğim söz konusu çocuksa kim ne derse desin. Senin evladın, yanacak olan da sensin.
Ben deli değilim Nigar Hanım.
Kim ne derse desin vallahi. Oraları da hiç umursamayın. Derya dinle beni bak.
Evet.
Annen diyor ki gelsin bana diyor.
Dinliyorum.
Gene şu sosyal medyanı falan da kapat.
Kapıcım
Tamam.
Yani demek ki sen de orada konuşmaları senin başına iş açıyor, farkında mısın?
kapıcım Nigar Hanım. Kapatırcım.
Biliyorum.
Açıyorlar Nigar Hanım, açıyorlar.
Biliyorum.
Sen telefonunu annene teslim et kızım.
Beni mahvettiler. Herkes duysun. Hocam Türkiye duysun.
Yo zaten telefon orta yerde durabilir artık.
Benim bu ikinci evlim benim şeyim.
Bak şimdi telefon nerede durursa dursun da Derya girme girme.
Benim eşim canını veriyor.
Yok girmeyeceğim artık.
Benim eşim herkese sor. Benim eşim canını veriyor. Benim eşim canını veriyor. Herkes duysun. Beni deli ettiler. Herkes bana baskı verdiler.
Tamam dur neyse şimdi bundan sonra düzelecek. Biz de inşallah bakacağız. Sen de eğer Derya telefona girerse telefonunu elinden al yani. Yapacak hiçbir şey yok yani Derya ile ilgili şu anda. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.